Kaanlar sunar.
İslam medeniyetini bir bütün olarak algılayıp Kudüs'e böyle baktığınızda KUDÜS size İslam medeniyetinin derinliğini gösterecek bereketli ve geniş bir aynadır aynı zamanda. Kudüs-ü Şerif, ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı, Beyt-i Makdis'i barındıran, bin dokuz yüz altmış yediden beri İsrail'in işgali altında tarihinde çok defa yaşadığı imtihanlardan biriyle hala uğraşan ama bu imtihanın da bir gün biteceğine dair inancını hem koruyan hem de bize güçlü bir şekilde aşılayan, Zeytin Dağı'ndan izlediğiniz zaman bütün çelişkilerini, bütün güçlü taraflarını, bütün hüznünü ve gerçekten insana geleceğe dair hayata tutunma azmi veren, o kudreti gerçekten veren muhteşem bir şehir. Kudüs-ü Şerif dediğimiz zaman aklımıza ilk gelenler bunlar. Tabi Hazreti İbrahim Kudüs'ün hemen yakınında bulunan El Halil şehrinden eşlerinden birini Hacer validemizi Mekke'ye götürüp orada Mekke'nin şimdiki silüetinin oluşmasını oğlu İsmail ile beraber başlatmasını, Kabe'yi tekrar inşasını, hac ibadetini olduğu ve tevhid üzere olması gerektiği şekilde tekrar insanlığın huzurunda başlatmasını ve öbür taraftan da tekrar geri dönerek Filistin topraklarında yine Kudüs'ün yakınlarında El Halil'de vefat ederek diğer eşiyle beraber ömrünü tamamlamasını düşündüğümüzde Kudüs'ün, Hicaz'ın, Mekke'nin ve Biladüş Şam'ın ve Filistin'in birbirine sımsıkı bağlarla bağlı olduğunu görürüz. Hz. İbrahim'in iki eşinin olması, bir eşini bir çocuğunu Mekke'ye bırakması ve böylece kendisinin Filistin'de yaşamaya devam etmesi, Efendimizin on üç yıl boyunca Mekke döneminde ve bir buçuk yıl yaklaşık olarak Medine döneminin ilk zamanlarında toplam Risalet süresinin on dört buçuk yılı boyunca neredeyse Beyt-i Makdis'e doğru dönmesini, öbür taraftan Miraç gecesinde doğrudan doğruya Rabbimiz kendisini Mekke'den uruc ettirebilecekken göklere araya bir KUDÜS durağı eklemek suretiyle Mekke ile Kudüs'ün birbirine bağlanmasını tekrar Hazreti İbrahim'den sonra yeniden bir düğüm daha atılmasını iki şehir arasına. Öbür taraftan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Taif'e hicret etmek istemişken başlangıçta kendisinin Taif'te önüne ilahi bir set çekilmesi ve daha sonra da hiç hesapta olmayan Yesrib şehrine yönlendirmesini ve Yesrib şehrinde Taif'te olmayan bir dengeyi karşısında bularak Yahudilerle aynı şehirde yaşama tecrübesini kendisinin yaşayıp ümmetine kıyamete kadar gelecek bir tecrübe olarak bırakmasını ve nihayet Kur'an-ı Kerim'in başından sonuna kadar İsrailoğullarını anlatan tasvirlerle dolu olmasını düşündüğümüzde Kudüs'ün aslında kıyamete kadar önümüzde bir ev ödevi olarak durduğunu anlamış oluruz. Dikkat ederseniz bütün bu referansların hiçbirisi boşuna değil. Tarih boyunca Kur'an-ı Kerim'de anlatılan başka birçok bölge var, belde var. Bugün tabii hepsi Orta Doğu sınırları içerisinde. Öbür taraftan Kur'an-ı Kerim'in işaret ettiği birçok coğrafi atıf var ya da peygamber öyküsü var.
Fakat hiçbirisi Filistin'de Hicaz'ı Hazreti İbrahim gibi ya da Efendimizin hayatındaki bahsettiğim atıflar gibi sımsıkı birbirine bağlamıyor. Buradan da anlıyoruz ki kıyamete kadar bu konu bizim gündemimizde olacak ve gündemimizde olmak zorunda. Bugün Kudüs'e baktığınızda ne görürsünüz? Osmanlı surlarını görürsünüz. KUDÜS surlarından içeri girersiniz. Şam kapısı Kudüs'ün kuzeyinde en güzel kapıdır. Kanuni Sultan Süleyman dönemi eseri. Yollar ikiye ayrılır. Vadi Caddesi'nden soldan içeri devam edersiniz. Nihayet Mescid-i Aksa'nın kapıları başlar. Mescid-i Aksa KUDÜS içerisinde yüz kırk dört dönümlük kabaca bir dikdörtgendir aslında. Mescid-i Aksa'ya girdiğinizde mesela sırtınızı Babül Mathara dediğimiz o erkeklerin abdest aldığı içerideki lavabolar kısmında mesela sırtınızı oraya çevirip tam karşınıza batıya doğru sırtınızı çevirip yani tam karşınıza Beyt-i Makdis'in tam merkezini teşkil eden Kubbetüs Sahra'yı aldığınızda oradan bir fotoğraf çekersiniz, karenize girecek olan İslam eserleri ve dönemlerini zikrediyorum. Şimdi derinliğe bakın. Bir defa Emevi eserleri aynı kareye girecek. Fatimi eserleri girecek. Eyyubi eserleri girecek. Memlük eserleri girecek. Osmanlı eserleri girecek. Osmanlı bölgeden çekildikten sonra dokuz Aralık bin dokuz yüz on yediden sonra Ürdün yönetiminin yapmış olduğu katkılar ve bir takım eklemeler ya da restorasyonlar girecek. Dolayısıyla KUDÜS belki de İslam coğrafyasında hiçbir şehre nasip olmayacak şekilde özellikle bahsettiğim noktadan çekilecek bir fotoğrafın da göstereceği gibi adeta tarih boyunca İslam coğrafyasının merkezinde, bugünkü merkez coğrafyada, Batılıların Orta Doğu dediği coğrafyada hakim olan bütün devletlerin hepsinin adeta ortak emeğiyle inşa edilmiş bir imece şehirdir. Dolayısıyla bugün Kudüs'e gittiğinizde sadece Osmanlı'yı ararsanız şehrin sadece beşte birinde Osmanlı'yı bulursunuz. Belki bazı noktalarda daha az. Ama İslam medeniyetini bir bütün olarak algılayıp Kudüs'e böyle baktığınızda işte KUDÜS size İslam medeniyetinin derinliğini gösterecek bereketli ve geniş bir aynadır aynı zamanda.
Kaanlar sundu.